Kato İncebel Dağları operasyonunu bölgesinde otuz sıfır beş iki bin on yedi tarihinde T A faaliyeti esnasında bulduğumuz, tespit ettiğimiz bir tane mağara. Mağaranın giriş genişliği otuza altmış santim genişliğinde, bir insanın zor geçebileceği genişlikte.
Şehit Jandarma Binbaşı Ahmet Karaman iki operasyonunda on dokuz Nisan tarihinden bugüne kadar devam etmektedir. otuz Mayıs iki bin on yedi tarihi itibariyle operasyonumuz kırk birinci gününe ulaşmıştır. Operasyonun başladığı günden itibaren ilk defa bulunmuş olan S P G yetmiş üç milimetrelik geri tepme stopa ait yirmi adet mühimmat ve yirmi adet mühimmatın hareket etmesini sağlayan S E K motoru, yaklaşık on beş bine tekabül eden, içerisinde beş yüzer mermi olan otuz adet mühimmat kutusu, geride görünen sarı mühimmat ve önde gözüken yeşil mühimmat şeklinde R P G yedi anti-tank mühimmatı, orta bölümde gördüğümüz bu mühimmatlara ait S E K fişekleri, bidonlar içerisinde istiflenmiş sayısı yaklaşık dört bin beş yüzü bulan yine P K M makine tüfek mühimmatı, dokuz adet R P G yedi roket atar silahı, on altı adet G üç piyade tüfeği, bir adet seksen iki milimetrelik havan silahı. silahı. Videoda göründüğü şekilde silahlar uzun süre muhafaza edilmek üzere gres yağıyla kaplanmış ve kullanılmak üzere, temizlenmek üzere kapatılmış şekilde ele geçirildi.